Yeniden ama selamlar dostlar. John Strasse kaldığımız yerden devam edelim. Yakın zaman burada kızın e Didi'nin anasının atası. Neyse problemler vardı ayrıldılar. Yine burada sohbet edemiştiler Ve Didi bu tarafa gitti. Bizi de burada çağırdı yanına. Gidek güleş ne olur. Bu Didi'nin aile meselesini hallinebilirik mi? Ama Didi buradaymış. Bizi gözlüyor. Yalık kız anası da tasız. Büyümek istemiyor. İstiyor ki ailesini mutlu görsün. Aa, yeah, burada okay. ne var? Okay. But you could break it open. Pretty... Yani tutamam mı okay. burada? Ha? Yok. Çocuğa. Ölce... Aa. Demek olar ki e, süper gücümüz var diye sen e, Mişkan'ın sağ düğmesini basarak Aa çok güzel Demek bizim e, divarı kırmamız lazımdı Ve hoppa Önümüzden yol açtık. Gezenimiz yukarı olmalıdır. Hala. Oyun biraz görünüşten, grafik görünüşten ele bir dizici filmi okşuyor. Size gelir mi? Ama çok yaşaydı. Hoşa gelen bir oyundu. Ah burada bir. bir Ankara'dan mr fenris i have performed my illusion act for the king of england and the emperor of japan there are untouchables in india who tell stories of the amazing vincenzo if your investors don't know me they're not in show business you think i can't pay you look at this suit i'm staying at the excelsior hotel i've asked around about you mr fenris people tell me not to trust you and i've asked around about you mr amazing you're not as flush as you look you've got a few debts which is why i think you'll perform at the opening night of my circus you dare accuse me look i made a beautiful poster now i just need to borrow your film reel until i see some earnest money from you i'm damned if i will lend you the time of day all right i'll get you a check cash cash don't worry i'll call you tomorrow it's been such a pleasure meeting you thanks for the drink Ana sağ burda adamlar. Soyadı deyilir ki, qızın atasından mən ki o papaxından adam idi. Mənim elə tez yuxarı çıxmam lazım, amma burada bir şey var, onu götürüm görüm nədir bu. Ha, ev. Er. Aa. Yəni afiş tapdıq elə bir. E... Warland this fine. Yəni bir böyük göstərisidir. Yenə yəni, bir şey olmalı. ona gidecek diyesen ama ben tez yukarı çıkmalıyım ben bu ışık nedir böyle diye. aa ışığı hareket eleme yolu var bir dakika diyesen böyle yukarı çıkmalıyım ben bakım görüm davay davay çıkan şöyle yukarı ne var ne yok hop ay yine seferledim edelim hem ya böyle çarıkırım çocuğu şimdi Gən gən pula pula. A, ola. Gəldim ismimə xal çıxdı dostlar. Ya bir bildim yer var burada, burada şəkillər var. Baxam görmədəm bunlar. A, klinikatoruq şəkil. Və piyano sala. A, bu kimdir belə? Hı. Hmm. Əzələ şəkillər var burada. Və desə A, bura aşağı düşmək istəmirəm. Burada bir yol var gedək belə. Mən getməyə bax o tərəfə, o işıq yanan yerə. Və mən ora gideceğim onu bilmirəm. Aa, bunun şölcə var. Əla. Tapdım. Ay, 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 işləri batırdım. <laughs> Üf. Səcə mən içəri. Aa, mən sənə necə gedəcəm? Yenə sən deyəm, nə edəsən? Səni sen? gəldim. Gəldim bir də Qarınca çıxar. yoxdursa. Ayda. Zəxarı məsələ məməndən çıx. Buna, postaya baxıb, taşa. Tundun. Əla. Tundun. Əla. Yen gəldik bura. Tez-tez gedə yola, tez. Biraz da tələsdim deyən. Yerə düşdüm. Sağ olsun biraz yetenekli olun sizde. Ve hop düştü bura. Eyalı. Aa buradan içeri geldi. Geldi bu tarafa. Çok güzel. Aa burada bir şeyler var. Bakın ki nedir? Er. Yok bu değil. O oyunda çok güzel kaldığı yerine zap sonundu. Er. Aa bir gazet. Hı hı. Ve Gide, buradan nereye gideceğiz. Biz o zaman artık. yine yani kız yana yana. Leopold. Leopold. Hop. Kız adadı. Burada. Ah burada bir şey vardı. Ya burada iş Geldim dedi gözde. Bir Geldim dedi. <laughs> ne niye? <diyelim>? Gidip <laughs> hele. Eyalan. Kır. Aa. Sinema. Sinema tarafı. Burası e, sahneydi bir tane. Ne dizgideceğiz? Sinemaya gideceğiz biz. Ya ben bunu ne diyeceğim? Ah, çox gözəl. E, kölgə olmadıq üçün dedi bizə kömək elədi. Dəyəsən biz o kölgə tutmalıq ki, o, o tərəfə keçə bilək. Yəni sağ ol dedi köməklərin üçün və Tamam. E, Niyə yağmur şü? Dedi. Ağla. Tamam, sən mə kömək elə. Bir də gecə. Uğurlar bəri. Ağla, gəl. Və Hala çok güzel. Bunu hemen tullamayalım bu tarafa. Ay ay öldüm. Cık. Of of öldüm öldüm öldüm. Yine. İşte Biz hemen orada e, yakış tullanamadım. Ay yine öldüm ay. Niye böyle oldu? Çocuğun üstü tullanmıyor. Niye tullanmıyor bu? Davay. Tullan çocuğun üstüne. Peki al değil mi? Mene gelir. Yoksa. Bak yine alo. Aa tuğlan tez. Çölcü olma He başa düştüm. Başa düştüm başa düştüm. Tuğlan ve çölcü. Eee la. Eee la. Çok güzel. Ve çestik bu tarafa. Can you help me? Can you help me, please? Please? Aaa nerede? Ay. Oh. Aa burada bir yol var. Bir yapın hadi böyle. değil kömeyle, dedi, geldim, dayan. Ve. Ve. Aaa la. E, mene demiştim mene kömeyle haşiyle ve mene de ona kömeyle çok güzel. Önemli değil Didi. Bir şey değil kömelediğim için. Aa burada bir şey var. Sinemaya giriş bileti aldık diye sen. Evet, ne not aldık, mektup aldık. Bağladı. Açtıldı, ela. Çoğu şimdi dostlar geldi. Çin e, otiyatra. Bura evveller çin e, otiyatrede sinemada. Ah, bunlar də belə. Amma ki e, gördüyümüz afişdə olan yer, deməli o çıxıl burada olacaq mənə görə. Yəni ki göstərir. Oh. Aha, bu da nə deməli məndə. Gördüyümə görə burada e, nəsa var. Baxa görək nədir bu. Nə gəldim mə çıxmalıyam belə bu balkona. Və bunu yaxına qoyuruq. Bir də keçərəm. Ay da amma niyə çıxmadın? Sabahlar çıxmadıq. Oyunda çoxlu yapbozlar var. Bir az həm də bir dəcə belə baxaq görək nə nə tə olacaqdı. Yani ben at sıktı kendime ot Aha biraz biraz işte sertin dersi. Gördüğüme göre. Tamay. Aha bir şey taptık. Ve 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 ve. Bir dakika bu adamı. Çek bu tarafa. Gel bırak sen kız. Bu adam gəlsin belə. Dur. Gəl belə və e, bu qızı. Al, belə qırdıq. Bir dəqiqə, bu adam nəyə kömək edəcək, mamalıqdır. Hücum səndə belə. Hele bak Hakkı'nın sebebi kömeği olacak adamın. Ayda tut lan. olmadı nese. Gel böyle. Ya gel buna nese olmalı mı ne gelir. Ne geleceğim ben bunu. Tut lan. Aaa. Bildim. Eyvallah. Sen. Gel bura. Kız. Kız yok. Düz yox. Niyə sən sən? Çox gəl məra vampir. Bu vampir deyirsən, gəl məra. Mə yaxınlaş. Belə isə i̇şte, gömlüd olacaq bu. Mənə yaxın olacaqdır. Dulan. Olacaqdı. Nə, çocuğumsan? Əla oldu. Və Dulan. A. A, yer e, bir ağ şeydi. Of ha qonaşa. Yenə yenə sona gəldik. Səbəbi bir şey olmalımdı, görən. Və və əla. Görüşün kimi dostlar bu təhrikçilik. Keçməyənlər də mənim kimi elfi çəbirlərlə bu izə. Mən burada nə edəməliyəm? Görünürsə mənim çox şəkil. Və Aha, burada bir şey var. Bunun Va, nədir? 800 dolar. Orada düşmedim. Gide bile. Aaa. Yine benim mı? E, Allah çok yolu bu tepe çektik. Halazda Kino Tiyata geldi ve kız atasıyla burada danışır. <laughs> I've gotta convince your mother. She here? No, I snuck out. <laughs> oh boy, you're growing up fast. You used to be scared of the dark. But did she really kick you out? Well, yeah, kinda. At the time I wasn't being very good to her, so I guess I had it coming. I missed you so much. Oh, I missed you too, honey. But I'm gonna come back home. I'm putting together a circus, see? It's gonna pay for everything. And you know who is gonna start? The amazing Vinny Jens. <laughs> How much snooping around have you been doing? Yeah, it's gonna star the amazing Vincenzo. He's good, huh? Look, you're really not supposed to be out this late. I'm I'm gonna take you home. I brought you the milk. Shh. I brought you the milk, but... shh, uh, I got a couple of investors coming here, and they don't like kids much. I need you to run home by yourself, okay? But I brought you... Didi, you have to get out of here. I won't tell mom you snuck out. Okay, go. Hey, Carmine, hey, come on. Silvio. His name is Salvio. So why are we here? Salvio, yeah. What did I say? I got great news. Vincenzo is in. You got him? You are sure? Sure, I'm sure. He's gonna play opening night. Really bring in the crowds. So that's why you brought us here, huh? You're gonna show us his act? Yeah. Yeah, except the projectors broke. Because if you don't got them, your circus is going to flop and you're not going to be able to pay us back. And then I'm going to have to break your arms and then we see how you swim. Look, I'm going to need just a little more money to uh, finalize things with the chest. Are you kidding me? What's your spend on that? Money on that Listen, it's all going to come back. Oh! Ah, because that doesn't do Siz mi uçmayla benim? Bir de geçerce benim tez tez. Aç kapını, al kapı açma. Ne Asgarpın, ah, mı? O, yiyeceğim burada? Hey durun, ne yiyeceğiz? Siz. Lan. Ne yapıyoruz lan? Vur beni adamı. Ben buradan görmüşsünüz mü beni? Ha bunlar da orada beni görmüyorlar. Bunu ben Bir xəyalama görən. Tez yuxarı çıxıb o işıq keçməliyik biz. Qasam döyməsində. A, necə necəyəm mən burada? Öf. Gə gə. Nəniyim, nəniyəm? Kapnəğər, Ranğər, qır, Tırmış. Bura növbə. Bura gizlənmək endisən olur. Əla. Nəsə dostlar, bu videomuzu sonlandıraq. Sonrakı bölüm görüşərik. Videoya baxdığınız üçün təşəkkür edirəm. Sağ olun. Hələlik.